Sorunlarınıza e, gerçekten ilaç gibi gele- gelebilecek bir ürün. E, sorularınızı cevaplamanızda yardımcı olabilecek bir ürün. Bu çok önemli. Biz genelde, şöyle söyleyeyim, P M I'nin e, araştırmasına göre insanlar, mesela bir proje müdürü normal süresinin yüzde otuzunu sorularına cevap aramak için geçiriyormuş. Toplantıda harcadığı proje müdürünün süresi yüzde yetmiş. Yani iş sürecinin yüzde yetmişini sadece toplantılara girerek ve çıkarak yapıyor. Tek bir amacı var, sorularına cevap ver, almak ve sorulara cevap vermek. Dolayısıyla bu çok önemli. Bizim sorularımıza daha kolay cevap verebileceğimiz bir platform. Ee, demin bahsettim. Peki diyeceksiniz ki Tekin Bey, Primavera'yı anlattınız, Asta Power Project'i anlattınız, Tilos anlattınız, Project Tracker'ı anlattınız. iSetia'nın diğer ürünlerden bir farkı var mı? Şimdi şöyle, bir kere iSetia bu ürünlerin tamamıyla reka-, herhangi bir rekabi-, rekabet veya nasıl diyoruz, rekabet yapan bir ürün değil. Ee, biz yine inşaat sürecini Asta'yla, Primavera'yla, Microsoft Project'le planlayabiliriz. Fakat bizim günlük, anında gelişen, e, sisteme böyle pl-, profesyonel, e, proje yönetim sistemleriyle değil de günlük, haftalık programlarımızı, küçük programlarımızı yönetebileceğimiz bir sisteme ihtiyaç duyduğumuzda baktığımız zaman bizim inşaat olarak planlayabileceğimiz, inşaat yapımı işte temeldir, birinci kattır, ikinci kattır, üçüncü kattır şeklinde planlayabileceğimiz süreç. Fakat inşaata başladığımız zaman bilmediğimiz fakat proje süreci içerisinde sürekli, e, boğuştuğumuz, sürekli çalıştığımız süreç işin yüzde yetmişine tekabül ediyor. Bunu da şu şekilde gösterebiliriz. Biz işin yüzde otuzunu Asta, Tilos, Oracle, Primavera veya Microsoft Project gibi profesyonel, e, yazılımlarla yönetebiliriz. Ancak eğer biz ekibimizi, kendimizi yönetmek istiyorsak, demin de bahsettiğim gibi iSetia bizim ad hoc, yani yeni nesil günlük işlerimizi halledebileceğimiz proje yönetim sistemimiz. Ee, tamamen modüler, yani ne demek? Ee, biz a, aynen bir, e, bilmiyorum Pandora'yı biliyor musunuz? Bir, e, bir bayan markası, böyle kendinize seçip kolye yapabildiğiniz, kendinize kişiselleştirdiğiniz bir ürün. Bu da bir platform. Biz istediğimiz özellikleri bir araya getirip kendi proje yönetim platformumuzu oluşturabileceğimiz bir yapıda. Tamamen entegre, yani biz Asta Power Project'le, e, Tilos'ta, Primavera'yla veya E R P sistemleriyle entegre edebileceğimiz bir altyapısı var.
Ee, ve en önemli özelliklerinden bir tanesi, demin de dediğim gibi küçük bir projeyi veya bizim projemizin içinde yer alan küçük bir iş programını nasıl planlayacağımızı mantık olarak şöyle anlatmak istiyorum. Mesela ofisimizi yenileyeceğiz ve yeni küçük bir toplantı odasını yenileme projemiz var e, genel merkezimizde. Biz öncelikle e, tamamen kişisel yapılacak işler, satın alınan malzeme, kurulumu yapılan ve tamamlanan diye projemizi dörde ayırıyoruz. Bu Agile, yani Scrum dediğimiz mantıkta böyle çalışıyor. Daha sonra yapılması gereken işleri yukarıdan aşağı doğru yazıyoruz. İşte bunun içerisinde mobilyaların alınması, duvarların yapılması, sandalyelerin alınması, halının yapılması şeklinde e, yapılması gereken işlerimizi biz yukarıdan aşağı doğru post-itler mantığıyla grupluyoruz. Daha sonra işe başladığımız zaman işte hangi malzemelerin satın alınacağı, akabinde hangi malzemelerin kurulacağını şeklinde yapacağımız işin statüsü değiştikçe bir noktadan diğer noktaya doğru post-itlerimizi yavaş yavaş kaydırmaya başlıyoruz. Böylelikle aslında bizim bu yapmış olduğumuz şey kişisel anlamda bugün sizlerin kendinizle ilgili olarak yapacaklarınızı takip ettiğiniz bir yöntem. Fakat biz bunu daha böyle bir profesyonel bir şekilde e, yapabileceğimiz bir platforma ihtiyacımız var. Tabii şimdi teknoloji gelişiyor. Siz yapacak işleri böyle büyük kapsamlı yaptığınız zaman ofiste böyle görüntüler de çıkabiliyor. Ancak iSetia'nın içerisinde farklı ofislerde olsanız bile tek bir platformdan post-itler aracılığıyla işinizi yönetebileceğiniz bir yapısı var. Biz buna Kanban board diyoruz. iSetia'nın içerisinde doküman yönetimi, risk yönetimi, Kanban board şeklindeki özelliklerden bir tanesi. Bununla ilgili arkadaşlardan isterseniz e, örneklerle ilgili, geliştirilmiş inşaat örnekleriyle ilgili bilgi verebilirler. Burada her bir post-it'in içerisinde şöyle bu işin tanımı var, yapacak arkadaşın resmi var, artı ne zaman yapılacak, ne zaman bitecek, ne kadar adam saate yapılacak, gerekli doküman nedir şeklinde her türlü bu kütüğe bilgiyi ekleyebiliyorsunuz. Doküman yönetimiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Ee, doküman cidden çok önemli. Bugün biz işveren, mühendis, mimar, sahadaki arkadaşlar hepimiz bir dokümanın, dokümanın peşinde koşuyoruz. Çünkü doküman bizim yaptığımız işin en önemli e, yapı taşlarından bir tanesi. Dolayısıyla e, iSetia içerisinde çok gelişmiş bir online doküman yönetim sistemi var. Bu doküman yönetim sisteminde biz e, bütün dokümanlarımızı e, arşivleyebiliyoruz. Onları yapacağımız işlerle ilişkilendirebiliyoruz. Hangi versiyonun güncel olduğunu görebiliyoruz. Anında dokümanı görüntüleyebiliyoruz. Yani ben AutoCAD dosyası olmadan bir AutoCAD dosyasını web üzerinden açıp görebiliyorum. Veya Microsoft Office e, evrağı kurulu olmayan bir bilgisayarımda otomatik olarak belgemi görüntüleyebiliyorum. Eğer değişiklik yapmak istersem o belgeyi açıyorum, değişikliğini yapıyorum, yetkim varsa kaydedebiliyorum. Teşekkür ederim. Ee, kısa kesmek istedim. Ee, benden sonra arkadaşlarımın skeci var. Ee, çok sağ olun. Ee, teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyoruz Tekin Bey. Öğleden sonraki bölümde tekrar ağırlayacağız Tekin Bey sahnede. Ee, şimdi dedik ya tiyatral, e, gerçekten Türkiye'nin e, güzel performanslarından, daha doğrusu iddialı e, doğaçlama ekiplerinden bir tanesi. Mare Motivasyon kahve öncesinde gelecek ve ilk skeçlerini sizlere sunacaklar. Alkışlar mıyız arkadaşları?
Bir saniye abi. Abicim bir saniye.
Tamamdır.
İşte bir deli halinden belli. Deli deli kulaklı deli, deli deli kulaklı deli.
Evet.
Bizlerin bizlere oyunu bu. Deli diye kesip atmak işin kolay yolu.
Evet. Teşekkürler. Buyurun.
Ner?
İyi günler.
Psikolog Hilmi Bey'in muayenehanesi değil mi?
Evet.
Hah, benim randevum vardı da kendisiyle.
Evet. İsminiz?
Barış ben, Barış İzmirli.
Barış İzmirli.
Evet.
He. <laughs> Siz Tosun İnşaat'tan geliyorsunuz değil mi? <laughs>
Ne oldu, niye güldünüz?
Hiç. İnşaat sektöründen çok hastamız var bizim de.
Ha yok yok, ben hasta değilim. Ben kendim için değil. Ben başka bir arkadaşımın sorunları için gelmiştim.
Başka bir arkadaş?
Evet.
Tabii tabii. Hep öyle oluyor zaten.
Nasıl öyle oluyor?
Sizin bu inşaat sektöründe bir arkadaş var. Herkes bu arkadaşı çok seviyor. Onun sorunlarını çözmeye geliyor. Bir tek o gelmiyor.
Doktor bey yok mu acaba?
Yok. Gecikti.
Ne demek gecikti? Ne demek gecikti? Bana on bir demişti.
on bir mi demişti?
Ha.
E, siz de Eylül iki bin on dört teslim demiştiniz.
Ha, siz bizden daire mi almıştınız?
Evet.
Tamam, bekleyeyim ben o zaman. <laughs> Bekleyeyim ben.
Tamam. Ben de bir bakayım doktor beye.
Tamam.
Allah Allah ya. Gecikmişmiş.
Ha, şantiyeden arıyorlar, tam da zamanıydı. Şimdi anlat nerede olduğunu. Efendim?
Barış Bey.
Efendim?
Ben Ali.
Ne var Ali?
E, sormayın başımıza geleni.
Tamam, sormuyorum.
Efendim?
Barış Bey neden yüzüme kapattınız?
Sormayın dedin ya.
Ya bırakın şakayı Allah aşkına. Biz binanın yarısını yanlış arsaya yapmışız. Sahibi geldi, ne yapacağız?
Ve verin parasını gitsin.
E dava açacağım diyor.
Verin binanın yarısını gitsin.
Ya bir buraya gelseniz.
Ya ben şimdi pek müsait değilim ben. Ben sonra arayayım seni, olur mu?
E, neredesiniz ki siz?
Ben e, ben Cuma'dayım, Cuma'da.
E bugün salı.
Ha. Saatler üç gün ileri alındı ya, senin haberin yok mu? Ha, hoca geldi, ben kapatıyorum. Tamam mı hoca? <clears throat>
Barış İzmirli.
Ee, siz de doktor olmalısınız.
Evet. Psikolog Doktor Hilmi Rizeli.
<laughs> Ay ne güzel oldu uyak. Ben Barış İzmirli, siz Hilmi Rizeli. İzmirli, Rizeli. Li, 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 li. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar.
Ha, siz şu inşaat sektöründen gelecek olan hasta olmalısınız, tamam.
Ha. Ee, tamam değil. Ben ben kendim için değil. Ben bir arkadaş.
Arkadaş,
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım.
sizden pek çok arkadaş öyle bir arkadaşa bakıp çıkmak için geldiler.
Ee?
Hala çıkamadılar.
Ha.
Buyurun oturun lütfen. İnşaat sektöründe çalıştığınıza göre işiniz yapı.
Yapı değil doktor. İşimiz insan. İnsan insanın kurdudur. Pilatus.
Kim?
Titus Massius Pilatus.
Kim o? Ee, gladyatör falan mı?
Hayır, eski çağda bir yazar.
Ha, insan insanın kurdudur. Yer bitirir manasında. Doğru. İnsanla uğraşmak zordur. Burada olduğunuza göre işinizle ilgili probleminiz olsa gerek. Başlayalım mı?
Evet, nedir şikayetiniz? Dinliyorum sizi.
Şimdi böyle ben hastalarla konuştuktan sonra eve gidince bazı...
Ha pardon, pardon, alışkanlık işte, biz sürekli dert dinleye dinleye.
Ha, evet, doğru. Dosyamızı açalım, notlarımızı alalım. Barış Bey inşaat sektöründe çalışmakta. Pozisyonunuz nedir acaba?
Siz hangi pozisyonu tercih edersiniz?
Vallahi ben böyle kamçılı, elleri bağlı. Ben sizin işinizdeki pozisyonu sormuştum ama.
Ben de hangisini tercih edersiniz diye sordum doktor. Sorun çözücü, susup dinleyici, alttan alıcı.
Anladığım kadarıyla sizdeki problem kalıcı.
Efendim?
Ee, şey diyorum, ne gibi şikayetleriniz var?
Ha, yok.
E, buraya niye geldiniz şikayetiniz yoksa?
Var.
Ne?
Yok.
Ne var ne yok?
İyilik doktor, sizden ne var ne yok?
Ulan Barış Bey, e, <laughs> şimdi ne varı bir kenara bırakalım, ne yok?
Çıkan yok.
Nereden?
İşin içinden.
Ne işi?
Planlama işi.
Planlama yapıyoruz doktor. Hesap kitap tutmuyor. Zaman tutsa maliyet tutmuyor. Maliyet tutsa zaman tutmuyor.
Ha, anlıyorum.
Yalan!
Ay, ödümü patlattınız. Ee, a- a- anlamaya çalışıyorum ve anlayabildiğim kadarıyla bunlar sizden daha çok başkalarından kaynaklanan problemler.
Doktor bey, benim bütün bu problemleri anlamam, dinlemem, içselleştirmem gerekiyor ki çözebileyim.
Heh.
Benim herkesi bir kitap gibi okumam lazım. Okumasını bilirsen her insanın bir kitap olduğunu göreceksin. Channing.
Kim?
William Hilary Channing. Benim herkesi anlamam gerekiyor doktor.
Anlamaya çalışın siz de.
Hangi birini anlayacaksın doktor? İşvereni anlayacaksın, yatırımcıyı anlayacaksın, müteahhiti anlayacaksın, taşeronu anlayacaksın, işçiyi anlayacaksın. Michael Jackson, Latoya Jackson, oynatacaksın. Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede?
Buradayım, buradayım, buradayım. Sakin.
Ben herkesi anlamaya çalışıyorum. Kimse beni anlamıyor doktor.
Anlıyorum.
Yalan!
Ah, te, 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 tamam, sakin olalım. Lütfen şöyle oturun Barış Bey, oturun. Ben şimdi size psikolojik bir test uygulayacağım. Size bazı kelimeler söyleyeceğim. Siz de bana aklınıza ilk gelen kelimeyle karşılık vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırız, planlıyız, programlıyız.
Ta- ta- tamam maşallah. Oh oh çok güzel. O, oturun, sakin olun, sakin olun. Ee, sakin, sa- sakin, sakin. Evet, başlıyoruz. İlk kelimemiz iş. Ne geliyor aklınıza?
Şantiye.
Şantiye. Evet, peki. Ee, ev?
Şantiye.
Şantiye. Peki. Hayat?
Şantiye.
Şantiye. Peki. E, özel hayat?
Şantiye.
Şantiye. Evet. Peki biraz değişik bir şey yapalım. Hak ediş?
Ne dedin sen?
Hak ediş dedim. Demese miydim?
Bana hak ediş deme doktor. Bana sakın hak ediş deme.
Ta- tamam demem. Demem de bu hak ediş kelimesi sizi neden bu kadar gerdi?
Çünkü hepimizin derdi.
Aa, niye?
Tabii. İşveren müteahhite geçirmek ister. Müteahhit taşerona geçirmek ister. Taşeron da onlara geçirmek ister. Sonra herkes bahçıvana.
Ha.
Ya.
Pe- peki bu durumda o yol gösterici liderleriniz ne diyor?
Kim?
Hadi deminden beri sözlerini düstur kabul ettiğiniz büyük adamlar. Deminden beri sözlerini söyleyip duruyorsunuz ya onlar.
Ha. En iyi proje yönetim metotlarından biri mümkün olduğunca geç ödemektir hak edişi.
Ha. Hangi büyük adam söylemiş bunu?
Bilmiyoruz. Ama bulsak ebesini soracağız onu niye doğurttu diye ama işte bulamıyoruz doktor, bir türlü bulamıyoruz. Bu sektör benim canımı çok sekti doktor.
Farkındayım.
Ya doktor bak bizim projeler ne olur biliyor musun? Böyle hallederiz abiyle başlar, sıkıntı yokla başlar.
Ha.
İşin yüzde yetmişine kadar böyle relax devam eder.
Ha.
Yüzde yetmişine geldiğinde bir bakarsın, aa otuz katlı binanın on katı bitmiş. Ama iş işten geçmiş.
Ha.
Ya.
Parkinson Love Student Syndrome.
Bana mı dediniz? Ne?
Ee, öğrenci sendromu.
Yok ya, koca koca adamlar bunlar.
Yok yok, ben sendromun adını söylüyorum. Hani böyle öğrenciyken sınav zamanı gelir, çalışmayız çalışmayız, son gece sabahlarız, ondan sonra geçeceğimizi sanırız ama tabii ki geçemeyiz. E, o, o sendromun adı. Ha, yani bunu halk arasında yumurta kapıya dayanınca sendromu da denir.
Tamam, ha, şimdi o, bu olur olur. Yumurta kapıdan olur.
E, peki niye çözüm kullanmıyorsunuz?
Nasıl?
E, proje yönetim yazılımları.
Ha, işveren istemiyor.
Ha, ama canım kardeşim, bunlar, bu programlar kendin için kullanacaksın. Kullanırsan senin yararına. Bunları kullanırsan maliyet de, e, maliyetini de tutacak, zaman da. İşçi de beklemeyecek, paran da. Ayrıca hak edişini ne zaman ödeyecek bilecek adam da.
Ha, anlıyorum.
Yalan!
Allah cezanı vermesin. Ne oluyor lan? Doktor bey iyi misiniz?
Değilim ulan değilim. Gelmiş burada dır dır konuşuyorsun, beni delirtiyorsun.
Ama...
Sus! Otur şuraya, sümsüyü kodum mu oturturum ha?
Ne oluyor lan? Psikolog böyle olur mu?
Olur. Öyle olmaz, böyle olur. Kullan bu çözümleri, bak nasıl olur.
Nasıl olur?
Gayet güzel olur. Hesabın belli olur. Kafan rahat olur. Paran cebinde durur.
Evet, durur durur.
Ha?
Tamam.
İhtiyaca göre ister Asta al, Primera, Primera al, Tilos al.
A- al, alayım alayım doktor da.
Tabii.
Alayım da.
Ha.
Alayım alayım hepsini ben. Bunu yalnız ben kullanabilir miyim bunları? Nasıl anlar mıyım?
Anlarsın. Anlamazsan eğitim al, danışmanlık al, al!
Ay!
Set al!
Ne?
Aset ya! Yeni çıktı fırından sıcak sıcak. Facebook kullanmak kadar kolay. Bu çözümler bir olay.
<laughs> Evet, olay olay da doktor, ben bunları nereden alacağım?
E, grid teknolojiden. Grid teknoloji her yerde. Bak mesela şimdi üçüncü köprünün danışmanı da bunlar.
Ha.
İzmir, İstanbul otobanın danışmanı da bunlar. Ya geliyorlar, savunun geliyorlar. Murat Bey ne anlattı? Proje yönetimindeki yeni gelişmeleri anlattı. Teknolojiyi kullanan firmalarla bir sıfır önde olacaklar. Senin yaptığın sadece bina değil, bir imza. İmzanı sağlam atacaksın dünyaya. Senin ataların bunu yaptılar, sıra sende. Bak Türk inşaat firmaları Çin'den sonra dünyada ikinci sırada. Bu teknolojiyi kullandıkça, kullanan firmalar arttıkça birinci olmak hayal değil.
Değil değil doktor değil.
Ha ha, yalnız bana bak.
Ha.
Bu, bu projeleri, bu, bu, bu çözümleri kullanırken teknik donanımı da Huawei'den alacaksın. Unutma, kafanı gözünü kırdırtma bana.
Tamam, Huawei'den alırım alırım. Ben kırma kırma. Da sen bunları nereden biliyorsun doktor ya?
Tamam, güzel. Ee, senden önceki hastam Cahit Bey'di. O anlattı.
Yuh! Herkes burada desene.
E tabi burası oldu merkez.
Merkez mi?
He, hadi gidiyoruz.
Nereye?
Merkeze.
<clears throat> Ben niye diye sormaya korkuyorum ama soracağım galiba. Ee, ne, ne, niye?
Öptüreceğim herkese. Gel, kaçma.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. E, gün içerisinde beraber olacağız Mare Motivasyon ekibiyle. Hemen saate bakayım. yirmi beş geçiyor. on beş dakika çay kahve molamız var. Hemen sizleri davet ediyoruz. Afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Evet. Her şey yolunda mı diye sormama gerek yok galiba. Çünkü e, arada e, röportajlar yapıyorum. Bu arada benimle konuşmaktan lütfen çekinmeyin. Daha doğrusu fikirlerini söylemekten çekinmeyin. Çünkü bu tip ortamlar çok fazla olmuyor ve e, yaptığım röportajlarda çok güzel şeyler duyuyorum. Gerçekten ortamdan, sunumlardan çok mutlusunuz. Huawei'in burada olmasından çok mutlusunuz. E, çünkü e, böyle kapsamlı, böyle gerçekten detaylı sunumların olduğu bir başka e, seminer, bir başka toplantı yok gerçekten sektörel olarak baktığımızda. O yüzden de e, tadını çıkartın diyoruz çünkü artık projelere geliyoruz yavaş yavaş. E, bazı projeler var ki gerçekten hayatımızı değiştiriyor. Bazı projeler var ki hakikaten yaşam standardımızı değiştiriyor. Hayatımıza başka konforlar katıyor. Ve biz bunları e, direkt birebir, hani işimiz olmasa da, o projenin içinde olmasak da takip ediyoruz ve heyecanlanıyoruz. Şimdi e, kahve arasından sonraki bölümde ilk sunumumuz buna dair. Yani e, İstanbul, Bursa, İzmir, üç tane gerçekten majör kent ve bu kentler arasındaki, bu şehirler arasındaki e, bağlantı ve üç buçuk saat gibi bir süre. İçindeki rakamlar mutlaka çok daha hassas, çok daha özel. Onları size anlatacaklar ve dünyanın da gerçekten hepimiz için bir gurur kaynağı olacak. Dünyanın en büyük e, asma köprüleri arasında yer alan bir köprüyü barındırıyor. Ve işte bu sunum İstanbul-İzmir Otoyolu sunumu. Otoyol A Ş Planlama Müdürü Sayın Tamer Özşahan geliyor. Alkışlarınızla sunumunu yapmak üzere. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, benim ismim Tamer Özçihan, Planlama Müdürüyüm. Otoyol A Ş'nin. Bu skeçlerde de gördüğümüz üzere kendimizi biraz bulmuş gibi olduk. <laughs> Bu projelerde planlama ve işte bütçe çalışmalarında aynı şeylerle karşılaşıyoruz.
Ee, öncelikle e, bizim e, projemiz e, ana başlıklar olarak işte Körfez e, Geçiş Köprüsü ve onun bağlantı otoyolları ve e, Bursa ve İstanbul'a, şey, İzmir'e kadar uzanıyor. İstanbul'dan İzmir'e kadar uzanıyor. Burada e, şöyle sözleşme bilgilerimizi e, buraya açıkladık. İşte ilk ihale tarihimiz e, dokuz Nisan iki bin dokuzda e, oldu. İhale e, çıktı ve bu görevli bir beş altı şirketten oluşan bir şirket bu e, şeyi e, sözleşmeyi kazandı. Bunlar Nurol, Özaltın, Makyol, Astaldi, Yüksel ve Göçay. Ortak girişim olarak Neomike isminde bir şirket oluşturdular. Bu şirket bu bütün projenin her şeyinden yapıp işletip devretmesiyle den sorumlu. Bu tabii Türkiye'de ilk defa o yap işlet devret alanında ilk defa yapılan bir proje ve yirmi iki yıl dört ay yapım ve işletme olmak üzere bütün sözleşme süresince bitirdikten sonra da işletip sonra da karayollarına devredecek. Buradaki süremiz yedi yıl. Yapım işleri işte bitiş tarihi on beş Mart iki bin yirmi sözleşmede gözüküyor. Ama biz bunu daha önce bitireceğiz. İşte özellikle faz bir, faz iki A ve B olmak üzere üç şeye ayırdık. Bunlardan faz biri Mart iki bin on beş sonu gibi açıp, yani iki bin on altı başlarında. Daha sonra da faz iki A dediğimiz Bursa'ya kadar olan kısmı da bir yıl sonra da onu açmayı planlıyoruz. Sözleşme bitiş tarihimiz iki bin on beş Temmuz iki bin otuz beş, on beş Temmuz iki bin otuz beş. Bu tarihte biz bu şeyi karayollarına devretmiş olacağız projeyi. Her türlü bakım ve işletmesi yapılmış şekilde çalışır durumda karayollarına teslim edeceğiz. Bu şeyi hatırlarsınızdır. Burası bizim projemizin başladığı yer, şu kısım Dilovası. Buradan Altınova'ya geçiyor. Buradan Gemlik, sonra işte Bursa, daha sonra Susurluk, Balıkesir, Kırkağaç, Manisa ve İzmir'e kadar uzanıyor. Bu e, proje e, aslında e, Tekin Bey'in de bahsettiği gibi hani buradaki yüz milyar dolarlık bir potansiyelin içerisinde bizimki on milyar, on milyar dolarlık bir e, proje meblağı olarak e, şu anki durumu.
Organizasyon şemamız şöyle, e, karayolları bizim tabii işverenimiz. Bizim bunun altında Otoyol A Ş diye görevli şirketimiz var. Görevli şirketimiz e, bunu Nömayk konsorsiyum e, elemanlarının oluşturduğu Astaldi, Makyol Göçay, Yüksel Özaltın, e, işte e, Nurol ve Makyol'un oluşturduğu bir konsorsiyum e, şeklinde Nömayk oluşturuyor bunlar. Burada faz bir ve faz ikiye böldük biz projeyi. Faz biri biraz sonra anlatacağız. Orada e, şeye kadar olan, e, bizim e, İznik Kavşağı'na kadar olan kısım. Daha sonra e, faz iki A Bursa'ya kadar olan kısım, faz iki B'de İzmir'e kadar olan kısmımız var. Burada bizim sözleşmede öngörülen trafik garanti e, kesimlerimiz var. E, bu sözleşmemizde de e, yazıyor. Faz bir kısmın trafik garantisi e, dört kırk bin otomobil gün eşdeğer sayıda e, bir trafik garantisi var. Bunu e, devlet garantisinde bu e, şeyler. Trafik garantisi ikinci kesimimiz işte e, buradan Orhan Gazi'den Bursa'ya kadar olan kısım. E, trafik garantisi üç kesimi Bursa ve Balıkesir'e kadar olan kısım. Trafik garantisi dört olan kesimde e, Balıkesir'den İzmir'e kadar olan kesim. Şimdi bizim otoyol e, güncel mesafe değerlerimize gelince güzergah boyumuz üç yüz seksen dört kilometre. Bunun e, Bursa çevre yolunun yirmi iki kilometresini de e, kullanacağız. Toplamda e, dört yüz altı kilometre. Bunlardan e, ek olarak da e, bağlantı yolları e, kırk dört kilometre bağlantı yolumuz var. Kavşak kollarımız altmış beş kilometre, yan yollar yüz otuz altı kilometre. Mevcut otoyol devlet yolu düzeltmeleriyle otuz bir e, kilometrede bunlar var. Şimdi güncel yapı özetlerimize geldiğimizde e, özellikle e, bizim en majör e, yapımız Asma Köprü biliyorsunuz. Bundan sonra üç tane tünelimiz var. Viyadüklerimiz otuz beş tane. E, köprümüz var bunlardan e, yüz seksen yedi tane. İşte üst geçit, alt geçit, hidrolik, kompozit köprüler olmak üzere. Menfezlerimiz var dokuz yüz yetmiş bir e, adet. Bunlar kutu menfez, hidrolik, alt geçit olmak üzere. yirmi iki tane e, kavşağımız var. Otoyol hizmet tesislerimiz var. Otoyol bakım işletme tesislerimiz var. Tünel bakım işletme tesislerimiz de iki tane. Bunlar özellikle faz birdeki e, kavşaklarımız. Buradan e, K bir kavşağımız, e, ondan sonra K iki kavşağımız Altınova, Altınova'daki, e, Kılıç kavşağımız e, K üç, Orhanga e, K dört kavşağımız, sonra İznik Güney kavşağımız. Şurası zaten e, bizim e, faz bir dediğimiz kısım, İznik Güney kavşağına kadar. Bu e, faz ikiye giren kısmımız ise İzmit Güney Kavşağı'ndan e, Gemlik'e, e, Bursa'ya kadar olan kısım. Bursa'dan da burada çevre otoyoluna bağlanıyoruz.
Burada e, işte genelde şey, buradaki görevli şirketleri şey yaptık. Bu konsorsiyumdan, e, bu ihaledeki amacımız konsorsiyumu oluşturan şirketler buraları bölü, kendi aralarında çekilen kura ile bölüştüler. Şu anda e, özellikle işte bu sıfır dörtü Astaldi, e, Nurol e, yedi ile sekiz arası, Makyol Göçay sekiz ile on dokuz kilometre arasını aldı. Yüksel Özaltın on dokuz ile otuzu, e, Dağcan tünelimizi yapan şirketimiz otuz ile otuz dördü, Nurol otuz dört ile kırk üç kilometreleri, ondan sonra da Makyol, Makyol'da kırk dokuz ile elli sekiz arasını aldı. Bunlar her biri bu, bu bütün bu, bu section'larda kendileri yap, yapıp bunu Newmike'a devredecekler. Newmike da Otoyol'a devredecek. Faz bir e, Gebze İzmit Güney Kavşağı mesafe değerlerimiz ise e, güzergah boyumuz elli üç kilometre, bağlantı yolları dört kilometre, toplam e, elli yedi kilometre. Burada kavşak kolları e, yirmi altı, yan yollar yirmi iki.